Merhaba arkadaşlar, bu videomuzun konusu optik olacak. Konu anlatımını çözeceğimiz testimiz ise Milli Eğitim Bakanlığı tarafından hazırlanmış olan dört dörtlük konu pekiştirme testleri. T Y T Fizik, Optik ikinci test, test D olacak sevgili arkadaşlar. Aynı zamanda bu testimiz yine Milli Eğitim Bakanlığı tarafından hazırlanmış olan dört dörtlük konu pekiştirme testleri onuncu sınıf matematik, e, fizik kitabının da bir parçasıdır. Buraya oynatma listelerinin linkini koyuyorum sevgili arkadaşlar. Bu oynatma listelerine tıkladığınızda bu kitaplara ait tüm testleri sırasıyla konu anlatımını detaylı bulabilirsiniz. Hemen hızlıca gösteriyorum arkadaşlar. Burada görmüş olduğum tüm testlerin hem matematik hem fizik dokuz, on, on bir, on ikiye ait testlerini kanalımda bulabilirsiniz. Oynatma listelerini şiddetle tavsiye ediyorum. Ayrıca T Y T için gelen arkadaşlarım burada görmüş olduğunuz tüm T Y T testleri, burada görmüş olduğunuz A Y T testleri sevgili arkadaşlar iki bin yirmi dört itibariyle bunlar bu kadar. Daha fazlası inşallah önümüzdeki yıllarda da çoğalacaktır. Hepsini de öneriyorum. Videonun açıklama kısmında bir bölümü var arkadaşlar, linkleri. Oradan ulaşabilirsiniz ya da oynatma listesi sekmesinden ulaşırsınız ki dediğim gibi hepsini çözmeniz sizin faydanızadır. Evet, Milli Eğitim Bakanlığı yetkililerine çok teşekkür ediyoruz emekleri için. Ben de size soruları çözerken konu anlatımlı yardımcı olmaya çalışacağım. Birinci soruyla başlayalım. Bismillah. Diyor ki sevgili arkadaşlar. <clears throat> Asal eksenleri çakışacak şekilde karşılıklı konulan çukur ve tümsek aynaya asal eksene paralel ışın gönderiliyor. Paralel. Göndermişim. Işın önce çukur aynaya sonra tümsek aynada yansıyor. Tümsek aynada kendi üzerinden geri dönüyor. Işının izlediği yol şekildeki gibidir. Şurayı görmeyin, ben önce çizdim. Çukur aynanın odak uzaklığı yetmiş santimetre, tümsek aynanın odak uzaklığı on santimetre olduğuna göre aynalar uzaklık ne kadar? Arkadaşlar ışını gönderdim. Bak yansıdı. Buraya geldi. Şimdi çukur aynadan söyleyin sevgili arkadaşlar. Paralel gelen nasıl yansıyordu? Uzantısı odaktan geçecek şekilde. Heh, ben buraya o yüzden çukurun odağı yazmışım. Tamam mıyız? Tamam. Ve arkadaşlar çukur aynanın odak uzaklığı yetmiş santimetre dedi. Ben hemen neyi buldum? Şu mesafenin yetmiş santimetre olduğunu hemencecik çıkardım. Ee, çok güzel. <coughs> Diğer taraftan şimdi bu ışın geldi tümseye çarptı arkadaşlar. Kendi üzerinden hop yansıdı. E, kendi üzerinden nasıl yansıdı arkadaşlar? Merkeze gelecek şekilde gelseydi. Ha, demek ki bu nokta aynı zamanda arkadaşlar tümseyin de merkezi. E sevgili arkadaşlar merkez iki tane F yapmıyor muydu? Evet, F'nin iki katıydı. Demek ki on santimse arkadaşlar şu mesafede, burada görmüş olduğum mesafede odağın, şurası da odak, tümseyin odağı demek ki iki katı olan yirmi santimetre. E şimdi artık çocuk oyuncağı, burası yetmiş santimetre, burası yirmi santimetre ise sevgili D yetmiş eksi yirmiden elli santimetre olur. Konu da böylelikle tatlıya bağlanmış, kapanmış olur. İki numara Diyarbakır'ı işaretledik.
Tümsek aynaya gönderilen bir ışın izlediği yol şekilde verilmiştir. Buna göre löbölöp lüp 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 yargılanan hangileri doğrudur? Şimdi arkadaşlar odak uzaklığı, L M, K M vesaireler soruluyor arkadaşlar. Öncelikle şuna karar verelim. Şimdi bak burada bir cismimiz olsun. Bu cismin o görüntüsünü alabilmek için ne yaparız arkadaşlar? İki tane ışın gönderiyorum en az. Göndermişim zaten bir tanesini. Teşekkür ediyoruz. Uzantıyı vermiş. Arkadaşlar benim görüntüm kesinlikle ve kesinlikle şu hat üzerinde olacak. Bir de ben şunları da biliyorum. Sen tabii biraz uyanıksan biliyorsundur da. Sevgili arkadaşlar, e, tümsek aynada, tümsek aynada görüntü, görüntü her zaman odak ile ayna arasında olurdu değil mi? Güzel. Bak bu arkadaşın bu hattı gelmiş. Bir de zaten e, asal eksen üzerinde olacak. Onu da nereden biliyorum? Bak buradan da ışın gönderiyorum. Şimdi bir ışını gönderdim şu. E, bir de e, asal eksene paralel gönderdim arkadaşlar merkeze doğru. E, bu ikisi nerede kesişti? Burada. Arkadaşlar şurada cisim diyelim. Cismimin görüntüsü burada yer aldı. Tamam. Ve her zaman ne biliyordum ben? Aynayla odak arasında olacak. Demek ki sevgili arkadaşlar benim odak uzaklığım burada bir yerde. Tamam mı? Güzel. Bak test edecek olursak da şöyledir arkadaşlar. Şş, merkezi de bilirsin. Artık odağı bildik ya, test edelim. Merkezden geçecek şekilde arkadaşlar şu ışına, şu ışına paralel bir ışın çizeriz şuraya. Tamam mı? Hop, merkez şeklinde olacak şekilde. Bunu da arkadaşlar şu arkadaşlar kesiştirdiğinde aldığın dik iz düşümü sana zaten odağı verir. Bu da arkadaşlar yardımcı odaktır bunlarda da. Böyle de bir metodu vardır. Bunları bu çok detaylı şeyleri bilmenize gerek yok artık. Müfredatta da yer almıyor. Sen ışınları bil yeter. İki ışın gönderdim. Birini gönderdim tak tak tak. Birini de merkeze gönderdim tak tak tak. Konu kapandı. E bu arkadaş F ile o, ayna arasında olduğuna göre aynanın odak uzaklığı K L arasındadır lafı boşa düşüyor. Çünkü F nerede? Dışarıda. K L burası zaten görüntü şeyde olamaz. Ve zaten düz olacaktı arkadaşlar değil mi? Çarpıyı yedi bu arkadaş. K L arası uzaklık L M arası uzaklıktan küçüktür. Evet sevgili arkadaşlar, her zaman tümsek aynada nedir? Görüntü daha aynaya yakın gözükür. Hatta görüntü cisminden daha küçüktür değil mi? Bunları da biliyoruz. Daha yakındır arkadaşlar. Ee, K L arası uzaklık L M arasından küçüktür. Doğrudur. Değil mi? Görüntüye daha yakın olacak. Aynanın eğrilik yarıçapı arkadaşlar aynanın eğrilik yarıçapı dedi ne? iki F değil mi? iki F merkeze eşit. iki F yani K L uzaklığının iki katından fazladır. Evet. E zaten F tek başına K L'den fazla olduğuna göre iki F hayli hayli e, K L'nin iki katından fazladır. Değil mi sevgili arkadaşlar? F şöyle diyelim. F büyüktür K L uzaklığı. iki ile çarpacak olursam iki F ki merkezdir. Büyüktür iki tane K L yani. Değil mi? Bir tanesi kendisinden Büyükse ikişer tanesi yine büyük olur. Doğrudur. iki üç. Edirne. Küçük bir matematik yaptık. üç numara. Number three diyor ki arkadaşlar. Bu da çok şey aslında ya. Bir ayna önüne konulan mumun görüntüsü yeri ve boyu şekilde verilmiştir. Arkadaşlar mum görüntü. Allah razı olsun şeyleri vermiş. Benim ilk gözüme çarpan ne? Bir kere görüntü iki katı arkada olmuş. Bir de görüntü daha büyük. Noktalar arası uzaklık eşit olup şuralar hep eşitmiş arkadaşlar. Görüntünün boyu cismin boyunun iki katı ise, hatta bu e, özel de bir nokta. Evet. Aynanın cinsi ve odak noktasının yeri için hangileri doğrudur? Arkadaşlar bir kere bu arkadaş e, düzlem ayna olamaz ki zaten <laughs> düzlem ayna da yokmuş. Güzel. Sevgili arkadaşlar şimdi bu arkadaş acaba ne olabilir? Bu olsa olsa çukur ayna olur arkadaşlar. Çünkü nedendi? Görüntü tümsek aynada her zaman kendisinden küçük olacaktı ve görüntü aynaya cisimden daha yakın olacaktı. Durum öyle mi? Hayır. Demek ki bu arkadaş bir çukur ayna. Değil mi? Bak şöyle bir çukur aynaymış bu. Güzel. Aldık mı? Aldık. Çukur ayna olduğunu bulduk. Çukur, çukur, çukur. Sevgili arkadaşlar diğer yandan şimdi hiç ezber mezber yapmadan aslında bunun şeyi var da F bölü ikiden gelen F'den gider gibi şeyleri var. Bak görelim arkadaşlar. Şimdi şu arkadaşı göndermişim. Evet. Şunun uzantısı arkadaşlar şuradan geçmiş. Bak uzantısı yansıyanın tak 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 tak. Şuradan yansımış. Bir başka görüntü gönderdiğimizde de arkadaşlar hop merkeze gönderdim. Şu açıyla hop şu açı da birbirine eşit olacak. Bir de iki katı zaten. Buradan bak küçük bir küçük bir şey yapacak olursan, geometri yapacak olursan şuradaki üçgenle şuradaki üçgenin aynı olduğunu görürsün. Açılar aynı, mesafeler aynı, şu yükseklikler de aynı olacak, değil mi? Şurası da A'ya iki A ise burada da H'ye iki H bağıntısı var. E, dolayısıyla arkadaşlar bak iki kat uzun mesafede olduğunu da görüyorsun. E, bu durumda arkadaşlar gördüğün üzere paralel gelen nereden yansıdı? Odaktan yansıdı. Benim odak noktamda arkadaşlar A noktası oldu. Odak noktası da A'dır. Konu da kapanmıştır. Tamam mıyız? Güzel. Alt tarafı şey yapıyoruz arkadaşlar. Hmm. Şuraya gel hatta. Bak şuradaki üçgenle şuradaki üçgene bakarsan bire iki oranı var. Demek ki bire iki oranı olacak. Ee, şurası O idi. Şuraya T diyelim. A T O üçgeni benzerdir A T O. Ee, buraya da H diyeyim. A H E üçgeni. Benzerlik oranları da bire iki zaten değil mi? Bak bire iki, bire iki. Konu kapanmıştır. Odak noktası bulunmuştur.
dört numara. Hava ortamından su ortamına geçen tek renkli ışık ile ilgili. Arkadaşlar şurası su olsun. Suyu şöyle gösteririz biz. Tamam mı? Güzel. Buradan hop geldi. Tak tak tak. Nasıl geçer arkadaşlar? Normale yaklaşarak değil mi? Güzel. Çünkü az yoğundan çok yoğun ortama geçiyoruz. Her zaman da ne yapıyorduk arkadaşlar? Ben size öyle gösteriyordum. Şuradan bir balık tutuyoruz. Balık her zaman daha yakın gözükecek. Ortalama hızının büyüklüğü azalır arkadaşlar. Evet, azdan çoka geçtiğinde V çok küçüktür V az. Şimdi bu yazdığım şeyler biraz e, tehlikeli şeyler. Hani V çok V az ama ben sana hani sözlü söylediğimi söylemek için. Az ortamdaki az kırıcılık indisi az olan yerde arkadaşlar hızımız daha fazladır. E, büyüklüğü azalır. Doğru bir tabirdir. Ortalama hızı. Frekansı değişmez. Evet sevgili arkadaşlar, frekans neye bağlıydı? Kaynağa bağlı. E ben bunu dalgalar konusundan da biliyorum değil mi? Dalgalardan antrenmanlıyız. Doğrudur. Dalga boyu azalır arkadaşlar. V eşittir lambda çarpı F. Bak F'te bir değişiklik yok. E, hızım düşüyor. Bu hız düşüklüğü neyden kaynaklanıyor? Lambdanın düşmesinden. Dalga boyu azalır. Doğrudur. bir, iki, üç alayı da doğrudur. Anlaştık. Güzel. beş numara. Ha şunu yani az çok dedik. N su büyüktür. N hava yani değil mi arkadaşlar? Bütün yürüdüğümüz şey buradan oldu. Gelsin beş numara. beş numara diyor ki ne? Şekilde saydam, orta, saydam K ortamından saydam L ortamına gönderen X ışının bir kısmı Y ışını olarak yansırken bir kısmı da Z ışını olarak yoluna devam ediyor. Allah Allah, böyle bir şey olur mu? Olabilir arkadaşlar. X tek renk değil birkaç renkse değil mi? Ee, bir kısmı devam edebilir, bir kısmı yansıyabilir. X, Y, Z ışınları ilgili löp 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 yargılanan hangileri doğrudur? Okuyalım. X'in ortalama süratinin büyüklüğü dırırıt dırıt. Arkadaşlar bakalım. Bak şuradan normali çiziyorum öncelikle. Bak normali çizdim. Derdim şu. Gelme açısıyla yansıma açılarına bakacağım. Gelme açısı I, yansıma açısı R. Arkadaşlar i'nin R'den apaçık büyük olduğunu görüyorum. Normale yaklaşmış. O zaman arkadaşlar N L büyüktür N K değil mi? Daha yoğun ortama geçmiş. Az önce konuştuk değil mi? Dördüncü soruda konuştuğumuz gibi yoğun ortama geçmiş. Bu durumda sevgili arkadaşlar K ortamındayız hala, X, Y içinde sıkıntı yok. X ortalama süratinin büyüklüğü Y'ninkine eşittir. Ha, aynı ortam zaten arkadaşlar. X, Y ortamda herhangi bir değişiklik yoksa X ile Y'nin ortalama süratleri aynıdır. Çünkü Sürat neye bağlıydı arkadaşlar? Ortama bağlıydı. Değil mi? Hız ortama, frekans kaynağı. Bu doğrudur. Z'nin ortalama süratinin büyüklüğü X'inden küçüktür. Evet. Çok yoğun ortamda arkadaşlar, değil mi? V L küçüktür V K olur. Bu da doğrudur. X'in enerjisi V, Y ve Z'ninkinden fazladır. Arkadaşlar bunu yani hiçbir şey bilmesen bile anlarsın. Şu cümleden anlarsın. Bak buradan arkadaş geliyor, artık ikiye bölünmüş. Z ve Y diye. Bu arkadaş yüz gücüyle geldi. Şimdi Z'ye Y'ye doksana on, seksene yirmi, altmışa kırk, elliye elli bölünerek gider değil mi? Çok açık ve seçik. X'in enerjisi, toplam enerjisi Y ve Z'ninkinden teker teker fazladır yani. Konu kapandı. altı numara. Ha, hepsini de işaretliyoruz. E diyoruz. Saydam K ortamından saydam L ortamına gönderen X ışını şekil birde. K ortamından saydam M ortamına gönderen Y ışını şekil ikide verilmiştir. Buna göre höbölöp lüp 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 yargılanan hangileri doğru olabilir? Kırılıcılık indisi, kırıcılık indisi. Şimdi sevgili arkadaşlar elini vicdanına koy bak. Bir kere K ile L arasında bu arkadaş dik gelmiş, olduğu gibi devam etmiş. Dik geldiğini görüyorum zaten. Arkadaşlar olduğu gibi devam ettiğine göre N K ile N L arasında herhangi bir kıyas yapma şansım yok benim. Değil mi? Çünkü dik gelen kırıcılık indisleri ne olursa olsun dik gider. Yani bu da büyük olabilir, bu da büyük olabilir değil mi? Az, çok, eşit, eşit, çok, az. Üç durumda olabilir. K ve M'ye geldiğimizde arkadaşlar hop zaten burada normal bile çizmene gerek yok. Bize yardımcı olmuşlar. Bak gelme açısı bu. Doğrultusu bu olacakken arkadaş normale yaklaşmış. I, R yine I büyüktür R. Demek ki arkadaşlar bu arkadaş azdan çoka giriş yapmış. Yani N M büyüktür N K. Tamam mıyız? Tamam. Sevgili arkadaşlar el netice. Bu iki şekilden de çıkardım. Benim tek bir neticem varsa kesin net emin oldum. O da M'nin K'den büyük oldu. Başka da bir sonucum yoktur. Böyle değerlendireceğim. Doğru olabilir. K ortamının kırıcılık indisi N'den fazladır. Olabilir. Olabilir. Sıkıntı yok. Değil mi? Olabilir dedik. Çünkü bilmiyoruz. Dik gelmiş. Bu bundan bu bundan büyük küçük olabilir. K ortamının kırıcılık indisi M'ninkiden büyüktür. Hayır, bu kesinlikle değil. Değil mi? Bunu anladık. L ortamının kırıcılık indisi M'ninkine eşittir. L M'ye eşittir. Arkadaşlar eşit de olabilir. Değil mi? Aynı olabilirler. Büyük olabilir, küçük olabilir. Olabilir dediği için bunu da kabul ediyorum. bir üç Diyarbakır. Tek bildiğim şey varsa M K'den büyük. Konu kapandı. Bunun dışında söyleyeceğin her cümle olabilir yani. Tamam mı? Ama K M'den büyük diyemezsin. M K'den büyük dersin. Gerisi serbest. Atış serbest. yedi numara.
Şekilde hava ortamında O merkezi saydam cam ortamına doğru gönderen K L ışınları verilmiştir. Labalop lüp lüp. Buna göre K ışını ve L ışını hareket edebileceği yönler aşağıdaki hangisine doğru olarak verilmiştir? Bu soruyu da beğendim arkadaşlar. Güzel bir soru. Şimdi, şimdi takip edelim. Sevgili arkadaşlar, şimdi şu arkadaş bak azdan çoka geliyor. Değil mi? Güzel. Peki, peki sevgili arkadaşlar. Şimdi bak bu arkadaş dik gelmiş. Yalnız bu arada şunu da söyleyeyim sevgili arkadaşlar. Bakın şurası eğri. Bu da geldi dik. Bir kere şöyle bir gösterim olmaz. Burada şekli çizen arkadaşları e, şey yapıyorum, kınıyorum. Yani e, tebessümle kınıyorum. Sen bunu merkez söyledi miydin? Tamam, biz bunu anlardık. Merkezden geçecek. Çünkü neden arkadaşlar? Bir eğriyle bir doğru dik kesişemez. Allah Allah, ne diyor bu hoca? Arkadaşlar bu şöyle olur. Merkezden geçecek şekilde çizdiğinde o şu noktada çizeceğin teğet sevgili arkadaşlar merkezi her zaman diktir. Ha işte normal bu teğetle diktir. Tamam mı? Eğrinin de teğeti olur arkadaşlar. Eğrinin teğeti olur. Sen şu an bilmediğin için onuncu sınıflar böyle söyleniyor muhtemelen sana. Ee, şey T Y T'ciler on birinci sınıfta çember bildiği için onu söylerler. Yani eğri ile doğru arasında şöyle bir diklik gösterimi çok büyük bir yanlış. Böyle bir şey olmaz. Sakın aklında böyle bir şey kalmasın. Tamam mı? Doğrular ancak dik kesişir. Nokta. Şimdi ben bunun merkezden geldiğini biliyorum. Arkadaşlar merkezden geçecek şekilde geliyorsa bu arkadaş tek bir yol izler, dümdüz devam eder. Yani üç diye bir yol izleyemez. Şöyle de izleyemezdi. Kesinlikle merkezden geçecek şekilde gelirdi. Merkeze geldikten sonra şu yüzeye çarptığında da arkadaşlar şimdi çok az. Şimdi çoktan aza geçerken eğer sınır açıda geliyorsa arkadaşlar, değil mi? Limit açıda sınır açısında geliyorsa iki yolunu izleyebilir. Daha büyük açıyla gelmiş ise eğer, bilmiyoruz çünkü aralarındaki sınır açısı kaç, tam yansıma yapıp bir yolunu da izleyebilir. Dolayısıyla bir ve iki yolunu izleyebilir. K ışını bir, iki, bir, iki, bir, iki. Cepte mi? Cepte. Diğer taraftan arkadaşlar, hmm. Heh. Bak yine havadan cama gelmiş arkadaşlar. Azdan çoka. Şimdi bak buradan normali ben nereden çiziyorum arkadaşlar? Gel bak tam merkezden geçecek şekilde. İşte bu o noktaya çizdiğimizde şöyle de bir T çizeceksen işte senin dikin budur. Tamam mıyız? Tamam. Şimdi sevgili arkadaşım dikkat et.
Azdan çoka geldiğinde bu arkadaş olduğu gibi devam etmiş. Böyle bir dünya var mı? Yok. Çünkü kırılacak. Hem de nasıl kırılacak? Azdan çoka geçtiği için arkadaşlar normale yaklaşarak kırılmalı. Evet doğru, şu yolu izlemeli. Yine buraya geldiğinde bir ve iki için yaptığımız yorumlar gibi sınır açısında geldiyse paralel gidebilir ya da sınır açısından büyük gelirse beş yolunda izleyebilir. Burada da beş ve altı izler. Tutar C'yi gönül rahatlığıyla işaretlersin. Konu kapanmıştır. sekiz numara. Şimdi sekiz numarada bilgiyi bilen arkadaşlar hemen çözer bu soruyu. Şöyle ki şekilde saydam K ortamından gözlemci saydam L ortamındaki normal baktığında iki durumda da A noktasında bulunan cismi B noktasında görüyor. Güzel. Buna göre löp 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 yargılarından hangisidir? Arkadaşlar ben sana neyi hatırlatacağım yine? Bak hop sevgili göl, gölün kenarında hop şöyle ağacı da yapalım. Ağacın kenarında balık tutan vatandaşı anlatacağım. Tamam mı? Neydi arkadaşlar? Bu buradan bakınca bak azdan çoka. Balığı daha yakın görür. Yakın görürsün. Ne zaman? Azdan çoka. Çoktan aza baktığında da tam tersi. Şimdi bakalım yakın nerede görmüş arkadaşlar? Gözlemci saydam L M'de iki noktada A'da bulunan cismi B'de görmüş. Ya K'den bakmışsın A'dakini B'de gördüğüne göre demek ki burası az, burası da çok ortam arkadaşlar. Öyle değil mi? <laughs> Tam balık şeysi. Yani N K küçüktür N L. Bunu bir kere cebe indirdik. Tamam mı? Güzel. Diğer tarafta da tam tersi demiştik. Arkadaşlar çoktan aza bakmış ki uzaktakini, şey, yakındakini daha uzakta görmüş. Demek ki çoktan aza bakmış. Bu durumda da arkadaşlar N K büyüktür N M. Şimdi bu üçünü kıyaslayacak olursak N, N L en büyük oldu. N K, N K da N M'den büyük oldu. Şimdi arkana yaslan sevgili arkadaşım, bunları oku. K ortamının kırıcılık indisi L ortamındakinden az, M'ninkinden fazladır. L'den az, M'den çok. Doğru. bir. M ortamının kırıcılık indisi arttırılırsa gözlemci cismi gerçek olduğu yerde görebilir. Arkadaşlar M'yi arttırırsan, evet arttırabilirsen bunların eşitliği sağlanabilir. E sağlandığında da gerçek yerinde görme şansın olur. L ortamının kırıcılık indisi arttırılırsa gözlemci cismi gerçek olduğu yerde görebilir. Arkadaşlar L'yi arttırırsan yangına körükle gitmiş olursun. Değil mi? Eşitliği asla sağlayamazsın. L'yi büyütmüş olursun. Çarpıyı da yersin yani.
bir ve iki diyor. C'yi işaretliyoruz. Anlaştık. Okey, tomento. Sevgili arkadaşlar, testi tamamladık. Kanalımıza abone olmak serbesttir. Arkadaşlarına önermek daha da serbesttir. Testin başında hatırlattığım testleri tekrar hatırlatayım. Bunları da çözmek senin hayrınadır. Şiddetle tavsiye ediyorum. Evet sevgili arkadaşlar, böylelikle bu testimizin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Dinlediğiniz, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sağlıcakla kalın.